Bir varmış, bir yokmuş. Uzaklarda yıldızlarla süslenmiş kocaman bir gökyüzü varmış. İşte o gökyüzünün altında küçük Emir yatağına uzanmış tatlı bir rüyanın eşiğindeymiş. Gözleri kapanırken odasının tavanında minik ışıklar dans etmeye başlamış. Birdenbire yatağı yumuşacık bir buluta dönüşmüş ve Emir usulca havalanmış. Gökyüzünün derinliklerine doğru süzülmüş, ayı selamlamış, yıldızların arasından geçmiş ve nihayet Mars'a ulaşmış. Mars'ın toprağı kırmızı, gökyüzü turuncuymuş. Kraterler devasa, dağlar masalsıymış. Tam etrafına bakınırken sevimli uzaylılar belirivermiş. Yuvarlak gövdeleri ışıl ışıl parlıyormuş. Neşeyle zıplıyor, ellerini Emir'e uzatıyorlarmış. Emir biraz şaşkın ama çok mutlu bir şekilde onların davetini kabul etmiş ve onların yaşadığı yere doğru yürümüş. Yer altındaki mağara renkli taşlarla doluymuş. Tavandan süzülen ışıklar duvarlara yansıyor, her köşe büyülü bir atmosfer yaratıyormuş. Uzaylı dostları Emir'e sihirli bir müzik kayası göstermiş. Emir kayalara dokundukça büyüleyici melodiler yükselmiş. Sonra büyük bir su balonunun içine girmişler. Balon havada süzülerek Mars'ın en yüksek noktasına doğru yükselmiş. Emir hiç bu kadar hafif hissetmemiş. Gökyüzü sanki ellerinin arasındaymış. İlk olarak küçük ve sevimli bir jel uzaylısıyla karşılaşmış. Bu yaratık içi ışıldayan şeffaf mavi bir baloncuk gibiymiş. Yumuşacık gövdesi her zıpladığında hafifçe titriyor, içinde minik ışıklar yanıp sönüyormuş. Emir elini uzattığında jel uzaylı yavaşça ona doğru süzülmüş ve dostane bir şekilde etrafında dönmeye başlamış. Neşe dolu bir enerjiyle parlayan bu uzaylı Emir'in Mars'taki ilk dostu olmuş. Biraz ilerlediğinde havada süzülen sis gibi bir başka uzaylıyla karşılaşmış. Bu uzaylı neredeyse saydam bir buhar kümesine benziyormuş. Gövdesi sürekli şekil değiştiriyor, bazen uzun ince kollar, bazen de dalgalı bir bulut gibi görünüyormuş. Gözleri derin bir bilgelikle parlıyormuş ve Emir'e nazikçe etrafı keşfetmesi için eşlik etmiş. Hafifçe süzülerek onun etrafında dönmüş ve Emir'in adımlarına uyum sağlayarak ona yol göstermiş. Derken kocaman tüylü bir yaratık önüne çıkmış. Bu devasa yumuşacık uzaylı gökyüzüne kadar uzanıyormuş ve pastel renklerde bir bulut gibi görünüyormuş. Emir ona dokunduğunda yaratık sıcak bir melodi yayıyor, tüyleri hafifçe titreşerek etrafa renkli ışıklar saçıyormuş. Emir kendini bu kocaman ama sevecen dostun yanında güvende hissetmiş ve gülümseyerek onu selamlamış. Daha sonra Emir'in yolu taşlardan oluşmuş garip bir varlıkla kesişmiş. Bu uzaylı sanki üst üste dizilmiş yuvarlak taşlardan oluşuyormuş. Vücudunun içinden küçük parlayan gözler onu izliyormuş. Hareket ettikçe taşlar birbirinden ayrılıp yeniden bir araya geliyor, şekli değişiyormuş.
Emir, bu yaratığın eğlenceli ve komik bir tarafı olduğunu fark etmiş. Taş uzaylı ona oyun oynar gibi yerden taşları fırlatıp onları havada süzülerek yakalıyormuş. Son olarak Emir küçük bir robotik uzaylıyla karşılaşmış. Gümüş renkteki bu yaratık havada süzülen yuvarlak bir metal küre gibiymiş. Ortasında ışıldayan bir mavi göz varmış ve ince mekanik kolları ona dostça hareketler yapıyormuş. Emir, bu robotun sesi olmamasına rağmen kendini bir şekilde onunla anlaşıyor gibi hissetmiş. Küçük robot, Emir'in etrafında dönerken antenlerinden ince ışık dalgaları yayılmış ve Emir'in kalbinde bir dostluk hissi uyandırmış. Ancak her masal gibi bu serüven de son bulmuş. Emir yavaşça gözlerini açtığında kendini odasında, sıcak yatağında bulmuş. Pencereden süzülen sabah ışığı odasını hafifçe aydınlatırken Emir bir an durup düşünmüş. Bu yaşadıkları bir rüya mıydı? Yoksa gerçek mi? Güneşin ışıkları sanki bir sır taşıyormuş gibi parıldarken Emir gülümsemiş ve yatakta gerinerek doğrulmuş. Belki de bu gizem bir sonraki macerasında çözülecekmiş. Ve böylece Mars'ta yaşanan bu büyülü macera yıldızların sonsuz ışığında parlamaya devam etmiş. Gökler masal anlatmaya, rüyalar bizi en güzel yerlere götürmeye devam etsin.